Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, NATO Ukrayna'yı reddetti. Savaş devam ederken Ukrayna üye olamaz dedi. Değerli izleyenler, Jens Stoltenberg, Ukrayna'nın Rusya ile savaşı devam ederken NATO üyesi olamayacağını belirterek, müttefikler uzlaştığında ve şartlar karşılandığında Ukrayna'ya NATO'ya katılması için davet göndereceğimizi açıkça ortaya koyduk dedi. Stoltenberg, Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'nde ilk günkü toplantının ardından basın toplantısı düzenledi. Ukrayna'ya ciddi bir askeri destek paketi üzerinde anlaştığını, siyasi ilişkileri yükseltmek için NATO-Ukrayna Konseyi'nin kurulduğunu aktaran Stoltenberg, liderlerin Ukrayna'nın NATO üyesi olacağını teyit ettiklerini bildirdi. Genel Sekreter Stoltenberg, Ukrayna için siyasi ve askeri bazı kriterleri içeren üyelik eylem planının kaldırıldığını, bunun üyelik sürecini iki aşamadan tek aşamaya indirdiğini söyledi. Stoltenberg, müttefikler uzlaştığında ve şartlar karşılandığında Ukrayna'ya NATO'ya katılması için davet göndereceğimizi açıkça ortaya koyduk diye konuştu. Ukrayna'nın uyması gereken ancak eksik kaldığı konuların neler olduğu sorulan Stoltenberg şunları kaydetti. İki boyut var. Birincisi, savunma ve güvenlik kurumlarını ne kadar modernize edebilecekler, yolsuzlukla mücadele dahil yönetişimi nasıl güçlendirecekler? Bunlar NATO'nun her genişlemesinde değerlendirilen konular. Çünkü iyi yönetişim ve güçlü savunma ve güvenlik konumları istiyoruz. Ayrıca NATO ile birlikte çalışılabilir silahlı kuvvetler istiyoruz. Savunma ve güvenlik kurumlarının modernize edilmesi için çalışıyoruz. Çok yıllık programla da birlikte çalışılabilir üzerinde çalışıyoruz ifadelerini kullandı.